Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir şey yapmayı deneyeceğiz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Maşa ile Koca Ayı var ya, biliyorsunuzdur zaten. Evime çağırmayı deneyeceğim dostlarım. Bir ritüel deneyeceğiz ve bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde Maşa ile Koca Ayı veya bu tarz farklı videolar istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ben videom için hazırlıkları yaparken siz de aşağıdan sosyal medya hesaplarım çıkmıştır. Onları takip etmeseniz, takip etseniz gerçekten çok sevinirim dostlarım. Ve aranızda hala kanallarıma abone olmayanlar varsa bakın burada ana kanalım var. Burada çat abone oluyorsunuz. Burada da ikinci kanalım var, Minecraft videoları burada devam ediyor. İkinci kanalıma da abone olursanız gerçekten çok sevinirim dostlarım. İki kanalıma da abone olmayı unutmayın. Daha fazla tutmadan önce bir Maşa ile Koca'ya mesaj atacağım dostlarım. Ardından da ritüelimiz için şurayı hazırladım. Bakın orada mumumuz falan var. Biliyorsunuz her ritüelde mum lazım oluyor. O yüzden mumumuzu falan hazırladım. Biraz sonra önce mesaj atacağım. Eğer şayet cevap vermezse ritüelimize başlayacağız dostlarım. Hadi daha fazla tutmadan önce telefonu bir açalım. Hatta hiç crop girmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle telefonu bir açalım. Evet dostlarım, bakın buradan Maşa ile Koca ile olan mesajlarıma geldim. Bakın Maşa'da bir. Aynen şöyle size foto tipini göstereyim. Maşa'da bir. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada mesajlaşmalarım duruyor. Ama önceden mesajlaşmalarım silinmiş arkadaşlar. Maşa ve Koca ile ben biliyorsunuz daha önce görüntülü bir şekilde konuşmuştum. Hatta video buralarda bir yerlerde olacaktı. Aynen bakın videomuz. Aa burada Maşa ile Koca ile görüntülü konuşmayın. Her neyse. İşte o videomuz duruyor. Ondan sonra benim nedense mesajlaşmalarım silinmiş dostlarım. Şimdi önce Maşa'da bir, daha doğrusu Maşa'ya önce bir ses kaydı atacağım. Hadi bakalım. Merhaba Maşa. Nasılsın? Nasıl gidiyor? Şimdi önce Maşa'ya bakın. Maşa, nasılsın? Nasıl gidiyor? Maşa'ya ses kaydımızı attım arkadaşlar. Bakalım Maşa bana cevap verecek mi? Maşa bana cevap vermesini beklerken ben dostlar size yapmamız gereken ritüelden bahsediyorum dostlarım. Ritüeli yapmamız için bize gerekli olan şeylerden birisi önce bir mum lazım arkadaşlar. Ardından tabii ki de bir çakmak lazım ama mumu yakmak için bir çakmağa ihtiyacım var. Şurada bir yerde çakmak lazım arkadaşlar. Çakmağı da bu şekilde koyuyorum. Ardından bize bir A4 kağıdı lazım. Benim A4 kağıdım kalmadığı için buradan renkli, renkli bir A4 kağıdı kullanacağım. Umarım olur. Yani renkli A4 kağıdıyla ilk defa yapacak kişi benim. Daha önce hiç renkli A4 kağıdıyla böyle bir ritüel yapan olduğunu görmedim. İlk kez ben yapacağım. Bakalım işe yarayacak mı dostlarım? Umarım işe yarar. Neyse işte dediğim gibi bir A4 kağıdı gerekiyor. Bunu şuradan, tam şuradan bir yerden yırtmıştım. Bir tane A4 kağıdımızı aldım. Rengi fark etmez. Umarım fark etmeyecek. Bilmiyorum rengi fark eder mi fark etmeyecek mi? Onu da şöyle koyalım. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ardından bize bir şöyle hani kalın uçlu kalemler var ya, böyle işaretleme kalem. Ulan turuncunun üstüne turuncuyla da yazılmaz ki, şöyle morla yazalım. İşaretleme kalemi gerekiyor arkadaşlar. Bugün böyle rengarenk turuncu kağıtlar, mor renkler, işte şeyler falan filan. Bugün rengarenk <laughs> arkadaşlar. Biraz böyle canlı bir video oluyor. Neyse Maşa hala cevap vermemiş arkadaşlar. Maşa'ya bir ses kaydı. Hatta bir fotoğraf atayım Maşa'ya ben. Şöyle bir fotoğraf çekeyim arkadaşlar. Şöyle Maşa'ya bir fotoğraf atayım.
Tamam, çektim. Maşa'ya fotoğrafımı yolladım arkadaşlar. Bakalım Maşa fotoğrafıma cevap verecek mi? Arkadaşlar yalnız karizmatik çıkmışım ha, baksanıza. <laughs> Bayağı karizmatik çıkmışım yalnız. Neyse, Maşa'ya fotoğraf da attık, ses kaydı da attık artık. Hatta bir de neyse baksın bakalım, cevap vermese bir de mesaj yazacağım. O sırada ritüelimizi yapmaya devam edelim biz de arkadaşlar. Şöyle koltukta her yerden her yere gidiyorum. Bu arada koltuğumuz iyi arkadaşlar. Almak isterseniz kodu şuraya bir yere koymuşumdur. O kodla alabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse. Şimdi ritüelimize devam edelim arkadaşlar. Şimdi bizim amacımız Maşa ve Koca Ayı'yı çağırmamız için, yani onları çağırmaya çalıştığımız için önce kağıda Maşa ve Koca Ayı yazacağız. Ama benim şu an evde kameramanım <laughs> olmadığı için tek başıma yazması zor olacak. Neyse şöyle tutarım. Buradan yazarım arkadaşlar. Şimdi Maşa yazacağım önce. Maşa. Maşa. İngilizce olarak yazacağım arkadaşlar. Maşa and yazım biraz kötü. Buraya da bir yazıyorum arkadaşlar. Maşa ve koca ayı. Tamam, bakın Maşa ve koca ayı yazdık buraya arkadaşlar. Bu çizgiler önemli. Çizseniz de olur, çizmeseniz de olur. Benim çizesim geldi, çizdim. Maşa the Bear yazıyoruz arkadaşlar. Sonra farklı bir renk kalem alıyoruz. Bakın ben buraya morla yazdım. Ama ondan sonra farklı bir renk, bu sefer de pembe kullanayım. Umarım renkler farklı gözükmesi lazım. Umarım renkler farklı gözükür. Neyse. Maşa the Bear yazdıktan sonra kağıdın köşelerinde 4 tane kağıt köşesi var ya. Buralara çarpı atıyoruz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi buralara çarpı atacağız. Şöyle Allah. Şöyle bozuk olmasın. Güzel çarpı atın arkadaşlar. Ben tek elle yaptığım için biraz zor oluyor. Şöyle buraya da çarpımızı hop attık. Tamam. Çarpımızı attıktan sonra başka yapmamız gereken bir şey yok arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra bunu buraya koyuyoruz. Tabii ondan önce bakalım Maşa the Bear bizim cevap vermiş mi? Maşa the Bear bize cevap vermemiş. Şimdi bir de Maşa the Bear'e artık bakın ses kaydı attım. Fotoğraf attım. Bir de mesaj atacağım dostlarım. Bakalım ne diyecek? Maşa yazalım şöyle. Maşa orada mısın? Orada mısın? Maşa'ya bir de cevap mesaj atalım arkadaşlar. Bakalım Maşa orada mıymış? Maşa'ya orada mısın yazdım arkadaşlar. Ve Maşa mesajı gördü. Bakın mesajları gördü şu anda arkadaşlar. Şu anda Maşa mesajları gördü. Bakalım cevap verecek mi? Belki ritüel yapmamıza gerek bile kalmayacak arkadaşlar. Yani ben mesajlarıma eğer cevap vermezse diye ritüel yapacaktım. Ama mesajlarımı gördü. Mesajlarımı gördüğüne göre cevap verebilir demek oluyor. Ama vermeyebilir. Neyse, ben her ihtimale karşı mesajlarıma cevap vermezse diye burada ritüelimi size anlatayım. Şimdi bu mumu önce yakıyoruz arkadaşlar ve buraya oturtturuyoruz. Oturtturmadan önce de yapabilirsiniz aslında. Buraya görmüş olduğunuz çarpı noktaları var ya. Bu çarpı noktalarına birer birer böyle birer damla mum damlatıyoruz. Ardından buraya damlatıyoruz ve buraya sağlamlaştırıyoruz. Yani buna gerek yok bu arada, <laughs> çay altlığına gerek yok. Buraya da koyabilirsiniz ama ben etrafı yakmamak adına, hani evdeyiz ya arkadaşlar, etrafı yakmamak adına siz denemeyin zaten de. Yakmamak adına böyle altına bir çay altlığımı koydum, bir şey koydum. Neyse, buralara birer tane damlattıktan sonra Buraya da bunu koyacağım arkadaşlar. Yakacağım ve ardından 3 defa Maşa the Bear diyeceğim. Ve bakalım ritüelimiz gerçekleşecek mi? Onu yapmadan önce son bir kez Maşa'nın mesajlaşmalarına bakıyorum ama Maşa mesajlarımı görmesine rağmen hiçbir şekilde mesajlarıma cevap vermiyor. Tamam. O zaman biz de ritüelimizi yaparız. Yapacak bir şey yok. Ama ondan önce kamerayı sabitlemem gerekiyor. Benim şuradan gimbal'ımı alayım arkadaşlar. Gimbal'la birlikte kamerayı sabitlemem gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz evde kameramın <laughs> yok. Evde kameramın olmadığı için gimbal kullanıyorum. Şimdi gimbal'ı şöyle sabitleyeceğim arkadaşlar. Evet dostlarım, gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra kameramı sabitledim. Şimdi buraya kamerayı sabitledikten sonra arkadaşlar önce çakmağımızla burada mumu yakıyorum. Tabi sizin bunları denememeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar biraz tehlikeli işler. Neyse, şimdi mumla önce şöyle bir mumu yaktım arkadaşlar. Çok bağırmamaya çalışıyorum çünkü mum sönüyor. Hatta şöyle yapayım da siz kamerada görüyorsunuzdur herhalde. Arkadaşlar önce mumun biraz erimesi lazım ki şuraya her yere birer tane damlatalım. Aynen buraya damladı. Şuraya damladı. Şuraya da şöyle. Buraya da, ulan buraya damlamadı. Tamam, bir daha yakacağız zaten mum söndü. Mum biraz çok kullandım <laughs> herhalde arkadaşlar. Mum çabuk sönüyor. Şöyle üflemeyeyim de hızlı yansın. Tamam. Buraya da bir tane damlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Buraya da bir tane damlattıktan sonra sıradaki hedefimiz şurası. Ardından buraya damlatıp buraya sabitleyeceğiz. Beni görüyorsunuz mu şu an? Merhaba. <laughs> Beni görüyorsunuz mu şu anda? Tamam. Şuraya da damlatabilirsem eğer, hop damlattım. Hop buraya da damlattım. Harika. Şimdi buraya damlatacağım arkadaşlar ki bu çay altlığına sabitleyebileyim mumu. Tamam, bu kadar sanırım yeterli olacaktır arkadaşlar. O sırada telefonumu yanıma alacağım. Bu mum burada yanmaya devam ederken telefonumu yanıma alacağım ki Maşa eğer olur da hani cevap verdi diyelim. Hadi mesajlarıma cevap verirse görmüş olayım. Tam böyle mumu sabitlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Sanırım oldu. Tamam. Mumumuz burada kalsın. Çakmağımızı da kapatalım. Çakmaklarla oynamıyoruz. Neyse. Telefonumu yanıma alıp geliyorum arkadaşlar. Tamam, telefonu şuradan aldım. Hatta şöyle telefonu buraya görüyor musunuz siz? Şuradan şuraya bakayım. Tamam, burayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın Maşa cevap verirse zaten direkt burada göreceksiniz. Evet arkadaşlar, madem Maşa cevap vermedi, ritüelimize başlayabiliriz. Maşa the Bear. Maşa the Bear. Maşa the Bear. Herhangi bir şey olmadı arkadaşlar. Bundan sonra bir daha deneyeceğim. Hatta biraz ışıkları falan kapatıp deneyeyim arkadaşlar. Şöyle softboxlar dursun ama odamın ışığını bir kapatayım şöyle, nasıl gözüküyor? İyi, daha güzel gözüküyor. Daha böyle ormantik. <laughs> Garip gözüküyor. Neyse. Deniyorum arkadaşlar. Maşa the Bear. Maşa the Bear. Maşa the Bear. Arkadaşlar iki defa denedim. Bakın görmüş olduğunuz gibi iki defa Maşa the Bear dedim. Ulan <laughs> suratımı gözümü yakacağım. Buradayım. İki defa Maşa the Bear dedim. Olmadı arkadaşlar. Şimdi bir daha deneyeceğim. Hiçbir şekilde ne bir ritüelin olduğuna dair bir şey var. Ne Maşa görmüş olduğunuz gibi mesaj atıyor arkadaşlar. Şöyle hatta göstereyim size. Maşa ne mesaj atıyor ne bir ritüel olduğu, hiçbir şey olmuyor şu anda. Bakalım bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Mumun biraz yanmasını bekleyeceğim. Ardından tekrar Maşa the Bear, Maşa the Bear ve Maşa the Bear diyeceğim. Bakalım olacak mı? Hatta şu mumlara bakın, mumlar da kurumuş aslında. Hani ritüelimiz şu an tam.
Şöyle hatta biraz yukarı alayım bakayım, öyle deneyeyim. Maşa the Bear böyle yazısına dokunarak diyeceğim arkadaşlar. Başlıyorum. Maşa the Bear. Maşa the Bear. Maşa the Bear. Burada mısın? Burada mısın Maşa? Maşa burada değil. Allah Allah. Ulan bunu böyle ortaya koysam, ulan ortaya koyuyorum, yukarı koyuyorum, hiçbir şey olmuyor. Lan! Maşa the Bear arıyor. Bakın. Lan ne oluyor? Dur dur dur. Şunu kaldır. Bakın Maşa the Bear arıyor beni. Açayım mı? Dur açmayacağım. Ses geldi. Kapıdan ses geldi. Kapıdan yemin ederim ses geldi. Bir dakika. Açıyorum. Açtım. Lan o ne? O neydi? Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Maşa geldi. Kapımın önünden geçti. Hemen bir dakika. Ritüeli bitirmem lazım. Ritüeli bitirmek için hemen kağıdı yırtmamız gerekiyor arkadaşlar. Acilen kağıdı görmüş olduğunuz gibi yırtıyorum. Maşa kapımın önünden geçti. Gördünüz değil mi? Allah'tan ritüeli bitirdik. Buradan gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Uf. Oğlum ben olacağını beklemiyordum. Aniden Maşa aradı, gördünüz mü? Oğlum ne oldu öyle ya? Dur ışığı aç. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde farklı video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum. Aşağıda iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemese tıklayın, onları izlemeye devam edin. Ve iki kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.